İşte o halifemiz Ömer radıyallahu anh yine ordusunu bu Perslilere gönderiyor. Halife olduktan sonra bir ordu kuruyor. İran'a savaş açacaksınız. İran İslam'ı kabul edinceye kadar savaşacaksınız diyor. İran'a ordumuz, İslam ordusu hücum ediyor ve savaşı bizimkiler kazanıyorlar. Ganimetleri topluyorlar. Askerlerimiz, sahabeler ve tabi'in Medine'ye geri dönüyorlar. Halife Ömer onları karşılıyor. Fakat bir bakıyor hepsinin üzerinde Pers elbiseleri. Alımlı, pahalı, zengin işi, gösterişli Pers elbiseleri, putperestlerin elbiseleri. Halifemiz Ömer'in adetidir. Allah ondan razı olsun. Bütün askerlerine teker teker hal hatır sorardı. Hikayelerini dinlerdi. Ne yaptın, ne ettin? Savaşın hangi cephesindeydin? Kaç kişiyle çarpıştın? Kaç kişiyi öldürdün? Teker teker. Bütün askerlerle ilgilenir. Bu kadar ilgili bir komutan, halife. Fakat o elbiselerle gördüğü için hiçbirinin yüzüne bakmıyor, evine çekiliyor. Sahabe üzülüyor, kırılıyor. Oğlu Abdullah İbni Ömer'e, Allah ondan razı olsun. Diyor ki ya halife bize hiç böyle davranmazdı, niye böyle yaptı? Git babanla bir konuş, bir yanlışımız varsa düzeltsin. Bizi ikaz etsin, böyle bir hataya bir daha düşmeyelim. Abdullah İbni Ömer meseleyi sorunca, babasından cevabı alınca gidiyor ve o savaşçılara diyor ki siz kafirlere benzeyici elbiseler giydiğiniz için babam size hürmet etmedi. Babam sizinle muhabbet açmadı. Korktu. Kalpleriniz onlara meyletmesin diye korktuğu için bunu yapmamış. Ben babamdan bunu sordum diyor. Hemen elbiselerini değiştiriyorlar. Sahabe elbiselerini, eski elbiselerini giyiyorlar. Halifenin huzuruna çıkıyorlar. Halifeye bir tanesi diyor ki ya halife senin ağzından duymak istiyoruz. Neden bize selam vermedin, hatırımızı sormadın? Biz biliyoruz ki her savaştan sonra sen askerlerin hatırını sorarsın. Halifemiz diyor ki yarın mahşerde Muhammed Aleyhisselam'ın huzuruna çıktığımda o sizi bu elbiselerle görürse, o sizin kalbinizin Perslilere, zenginliğe, şöhrete, dünya meyline aktığını görürse bana demez mi? Ey Ömer, neden onlara müdahale etmedin? Neden onların kalplerinin kafirlere benzeme iştiyakına gitmesine engel olmaya çalışmadın, gayret etmedin derse ben efendime ne cevap veririm? Deyince sahabeler durumun ne olduğunu, durumun ne kadar ciddi olduğunu idrak ediyorlar ve özür diliyorlar. Bir daha da o elbiseleri, kafire benzeyici elbiseleri giymiyorlar. O şafşaflı, o putperest, putperestliğe özenen kibirli elbiseleri bir daha üzerlerine giymiyorlar. Kardeşler, bu iş bu kadar hassastır. Benzeşmeyi Muhammed Aleyhisselam yasaklamıştır. Adetlerde benzeşme, ritüellerde benzeşme, bayramlarda benzeşme. Bunların tamamı bize haram kılınmıştır.
Kim bir kavimle benzeşirse o da onlardandır. Hadis-i şerifi bunun en açık delilidir. Bu yüzden biz Müslümanları bayramlardan, kafir bayramlarından uzak tutmaya çalışıyoruz. Bizim dini ve milli bayramlarımız var. Bunlar bize yetmez mi? Ne işin var senin Cadılar Bayramı'yla, yılbaşıyla, bilmem Nevruz'la? Ne işin var senin ateşperest İran'ın, Perslilerin Nevruz Bayramı'yla senin ne işin var Müslüman? Onlara mı benzemek istiyorsun? Onların karartısını mı arttırmak istiyorsun? Allah'tan kork. İşte kardeşler, hadise bu.